Denizli platformu altında kurulan bu istişare toplantımız inşallah Denizli'miz için, şehrimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tabii Denizli'mizde yapılan birçok hizmetler var. Gerçekten hem yerel yönetimler olarak hem de merkezi hükümet olarak birçok güzellikler yapıldı. Ama bunun yanında Denizli iş adamlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımıza üye birçok insanımızın yapmış olduğu gayretleriyle ortaya çıkan güzellikler var. Sonuçta biz toplamda bugünkü Denizli'yi oluşturuyoruz. Tabii ki yapacağımız işleri veya arzu edilen, talep edilen işleri konuşmak üzere bugün burada bulunuyoruz. Ben başta platform başkanımıza ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Konu Denizli'dir. Bizim için ortak payda Denizli'dir. Denizli'nin konuşulduğu her yerden güzellikler çıkar. İnşallah bugün de gözükmeyen varsa, öncelik neyse onu inşallah burada konuşulur ve yetkili kurum ve kuruluşlar kimlerse o konuda çözüm üretme konusunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gayret sarf ederiz.